Koskoca Agah Karaçay bu. Medarı iftiharımız. Hayırlı uğurlu adam. Elini sürdüğünün sırtı yere gelmiyor. Toprağımızın destanı ayol adam. Bir kendi mi? Ah, hele o köşk. Ayol adam köşkte yaşıyor. Köşkte. Lütfetmiş, bize açıyor kapısını. Bize! Ama biz ne yapıyoruz? İstemezük, istemezük. Ay vallahi bak, Rabbim gözümüze gözümüze sokuyor. Ha, bak kimin kütüphanesi? Agah Karaçay. Ha, yetmedi mi? Al bak, al bak hayrata kimin? Agah Karaçay. Ha? Duydun mu?
Aç kapıyı Halide Hanım, aç! Bak böyle edeple bırakılır bohça. Böyle bırakılır. Bundan sonra da ne yoluma ne yoluna.
Ay bohçalar kovalasın seni. Gelin sen beni duymuyor musun ha? Bu bastığın toprakta adamın hakkı var diyorum. Bize el verdi, ekmek verecek diyorum. Sen daha bu adamın nesini beğenmiyorsun?
Köyümüzden çıkmış, Allah yürü ya kulum demiş. Sağ olsun geldiği yere toprağını unutmamış, bize ekmek veriyor. Allah razı olsun. Ama bizim ekmeğimiz burada. Bak şuncacık toprağımızda bile kimlerle baş etmeye çalışıyoruz. İstanbul, İstanbul eksik kalsın. Ben üç evlatla, büyük şehirle baş edemem bu saatten sonra. Hah bak kızıma gül gibi hemşire oldu. Koskoca hastanede çalışıyor. Bir kıytırık İstanbul sevdası için ben kızımı ekmeğinden, işinden etmem.
Ekmekmiş. 3 kuruş ekmek mi gördük bugüne kadar ha? Ne ekmeği?
Ben şu erkek bohçasını dağıtayım da fakir fukara hayrını görsün.
Ha, bizden hala fukara bulursan dağıtırsın. Kuş kadar akıl yok sende, kuş kadar. Ha. Söyle Hayrettin.
Asıl sen söyle artık Neriman. Açtın mı geline şu işi?
Dur ayol, acelen ne? Uğraşıyoruz işte. Merak etme, olacak bu iş.
Ben olacak diyorsam olacak.
Bak oyalayıp duruyorsun. Burada ben zor durumda kalıyorum. Ayol, Allah'ın sevgili kuluymuşsunuz. Kız diyorum, Karaçaylara gelin olacak diyorum. Sizden çıt yok. Şu gelininle ben konuşayım. Teklifi usulünce ben yapayım diyorum. Onu da istemiyorsun.
Kız evi naz evi. 3 günde kız mı verilirmiş?
Bak doğruyu söyle bana Neriman. Eğer olur yoksa oyalama beni. Karaçaylara kız mı yok?
Aa, <laughs> o malum oğlana kız yok değil mi? Ha? He Nurten he. Konuşturma şimdi beni. Aa, ben kusuru bile bile he dedim. Anasını ayrı, kızını ayrı razı edeceğim diye hop oturup hop kalkıyorum ben burada. Madem kız eviyiz, biraz nazınızı çekeceksiniz.
Bana bak. Beni Agah Bey'e mahcup edemezsiniz. Onu yaz bir kenara. Adam böyle tanıdık olsun, gözü açılmamış olsun diye benden istedi, ben de sizi söyledim. Şimdi ya Rabbi şükür deyip koşa koşa geldiniz geldiniz. Gelmediniz siz bilirsiniz. Malum oğlanmış, terbiyesiz.
Çıldırmış bu! Çıldırmış! Çıldırmış! Çıldırmış bu! Çıldırmış, delirmiş! Üstüme saldırdı! Üstüme saldırdı! Agah Bey! Agah Bey ilaçlarını verecektim. Bir anda gömleğimden yakaladı, sıkıştırdı, saldırmaya çalıştı. Çok korktum Agah Bey.
Devam et.
Aynı işte benden önceki kızcağız da yaptığı gibi. Resmen taciz bu Agah Bey, resmen taciz. Kendimi odadan dışarı zor attım. Bakın, arada siz olmasanız benim derdim para falan değil. Ben benden önceki kızlara benzemem. Nişanlıyım ben. Benim namusum söz konusu Agah.
Göreceğiz bakalım şimdi senin namusunu.
Agah Bey.
Bak, bak, bak. Şeytanın aklına gelmez. Neye bakıyorum biliyor musun?
Neye?
Namusun kaç paralıkmış ona.
Agah Bey, benden öncekiler de öyle yaptı. Çok para verdiniz. <laughs> Yemin ederim. Agah Bey, ben onlara kandım Agah Bey. Agah.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Agah Bey.
Çık dışarı.
Agah. Agah Bey. Agah Bey, şeytana uydum Agah Bey. Ne yapacaksınız o görüntülerle? Agah Bey ne olursunuz yapmayın.
Buraya bakın. Alın şu paçavrayı geldiği yere bırakın.
Agah Bey ne olursunuz yapmayın. Agah Bey ne olursunuz yapmayın.
Al şunu nişanlısına izlettir.
Agah Bey. Agah Bey lütfen lütfen. Agah Bey biterim ben lütfen Agah Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.